Tam çek çek şeye tak. Şu anda çim biçme makinamızı çalıştırıyoruz ve çalışmıyor. Arızalanmış yine.
Basıyor. Basıyor. Buna kemsiz mi biniyor?
Yok, kemsiz mi abi?
Ne
Hı? Kapıyı gel, böyle gel, benime gel. Hepsi. Abi dayı benden hep atı bana vereceğim. Sen de canın sağ olsun. Tamam. Neyse neyse ben de. Arkada biraz bir şey yok.
Oluyor mu dersin?
Yok yani olmaz ya. Oluyor mu dersin sen?
Çekmem.
Ya bak. Ben buraya girmiyorum.
Gördüğünüz gibi bizi yoncalıkta yakaladınız. Buranın geliri belediyeye olacak. Belediyenin hem arpa hem yonca hem görenge şeklinde ekenekleri var. Şu anda biçim zamanı. Çevre çimleri yol kenarlarında biçiyorduk. Bizim çim biçme makinemiz arızalı olduğu için personelimiz de şu anda her biri bir yerde. İş bize düştü. Biz de gücümüzün yettiğince boş kaldıkça gelip hem yoncamızı biçiyoruz hem çimlerimizi biçiyoruz. Yeri geliyoruz sulamaya gidiyoruz. Böylece belediyenin işlerini geri koymamak kaydıyla hem fiziki olarak hem de beynen belediyemize katkıda bulunmaya çalışıyoruz. Aynı zamanda belediye başkanlığı yapmaya çalışıyoruz. Hayat bir şekilde devam ediyor. Biz de belediyenin personeli yetersiz olduğu için yeri geliyor işte ot biçiyoruz, yeri geliyor yonca biçiyoruz, yeri geliyor bekçilik yapıyoruz. Bu şekilde belediyemizi ayakta tutmaya çalışıyoruz. Durumumuz vahim. Yani makine alacak kasamızda paramız yoktur. Onun için yani alternatifsiz değil hiçbir şey. Biz teknoloji tabii ki herkes kullanmak ister, herkes faydalanmak ister. Bizler de kullanamadığımız için, imkanlarımız yetersiz olduğu için fiziki olarak Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat vermiş elhamdülillah. Biz de o fiziğimizi böyle tarlada, tapanda hiç çekinmeden, tereddüt etmeden kullanmaya çalışıyoruz.
Ayna kaldı ki. Ben işte tutamam lan gelen gitsin. Gelsin lan şey. Dahası. Bak daha fıstıklar ha.
İHA'nın seçim bürosu değil mi? Sivas bürosu. Hayır.